Own meds.
Sorun yok en azından.
Meds?
Yeah, stuff that'll stop housewives cutting their wrists and make their husbands get wood.
Demin bir şey oldu ama anlamadım. Dur bakalım.
Meds. Molly, sedatives, antidepressants, meds.
Birleştireceğiz nasıl olsa.
Okay, how do we do it?
We'll wait until the truck is loaded, then we'll take it. Simple as that.
Allah Allah.
I'll cover you from up here while you're down on the ground cleaning up.
These better be some good fucking pills. The housewives better be grateful.
Ne diyor lan? Tekneye mal gelecek. Biz de adamları vuracağız yukarıdan herhalde. Dur bakalım. İlk önce kimi vurayım lan, söyleyin lan bana.
You gotta jump down there to get at 'em, man.
Oğlum ilk önce kimi vurayım lan, söyleyin lan bana. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Shut up and let us rob you, Jesus!
Hayırdır lan, ne oluyor lan? Oğlum hayırdır lan?
Here we go!
Take cover!
Oğlum hayırdır lan?
Having fun?
I see one.
Lan.
I don't give a shit!
Lan. Gel buraya gel.
You fucking triad bastard!
I'll rip your fucking heart out!
I'm sorry, I quit. Please don't kill me! Look at me, yeah! I'm dropping one.
İçeride ne oluyor lan? Oğlum bir şey oluyor ama. Dur bakalım, bir şey var ama. Hmm. Hmm, kimi bekliyoruz acaba?
Hell, I didn't think I was coming out here with a special needs kid.
Ananı sikerim seni çocuk. Ananı.
Standing right for us. Get down! Don't worry.
Sonra sikerim seni ya.
It's you or me!
In my sight.
I'm gonna do you!
Aha gördüm. Ananı sikeyim.
No way out! You're fucking surrounded! You're going to die, friend! This is it!
Çıkar kafayı çıkar.
Be afraid, friend!
Ulan bu görevlerde çok güzel silahlar alıyorum var ya.
You are scared now, huh?
Burada biri yok değil mi lan? Aha var orada bak. Çakala bak.
You're
Ulan öldürecek bizi ya.
Be scared!
Ulan ipneye bak ya. Oğlum biri daha ateş ediyor ama.
So long! I got this asshole!
Oğlum hayırdır lan?
You blind, fuck boy! Screw you!
Oğlum hayırdır lan?
I can't die this way! Please, stop!
Güzel silah kazandık bugün ha. Please please yok lan, çık dışarı ya da.
Fuck off!
Neyse biz niye böyle çömelerek gezdik ki bugün, ben onu anlamadım. Neyse şunları bir alalım. Silah silahtır yine. Canımızı da doldurduk. Bu kamyonu ne yapacağız acaba? <laughs> Hay. Anlaşılır şimdi. Gel çabuk lan. Atla. Kankim sen nereden atladın ya? Ben direkt böyle camışlama atladım ama.
All right, Niko, you drive. I'll take out anyone who tries to follow us.
Oğlum adamları hallettik lan.
We're going up to Ray's lockup in Westminster off of Union Drive West.
Neyse burayı da kırdık, yürü git lan gidiyoruz. Oğlum polis molis takılmaz değil mi lan? Neyse devam et. Silahımızı da alalım da elimize, ne olur ne olmaz adamlar takılır falan.
You should have backed off a long time ago. They're taking this shit serious, aren't they?
Ne diyor lan? Oha ne oluyor lan? Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
They do not like to be robbed like that.
Ödüm koptu lan, ödüm koptu lan.
Not many people do.
But that's a lesson I've learned.
Lan çekilin gerizekalılar.
Fucking Pacino said it'd be easy. You think I enjoy a good ruck?
Ne oluyor lan?
What the hell?
Oğlum hayırdır lan, hayırdır lan, hayırdır lan.
Piece of advice. Smoke it up I put you down.
There's a box of grenades in here. Pass some up, Packy. I'll give them a taste of their own fireworks.
Hayırdır lan.
I smacked a lot bigger assholes than you.
Biz oraya gidene kadar var ya, Q mu?
Ee, sıçtık oğlum, sıçtık. Polis de geldi, sıçtık lan.
Taste the blood?
Ananın yolu da geçtik.
Jesus, these fucking roads!
Of diyorum sana, of.
You ain't no fucking match for me!
Kırdık döktük yani bir bara. Oh arabaya bak lan, ben gezerken bulamıyorum böyle şeyler ha. Oğlum ya kaçacağız ya kaçacağız lan. Yalnız polisten de kaçmıştık tam, biliyor musun? Ya bir çekil ya. Oğlum o şeymiş lan, mafya üyesiymiş.
Check the cops, Niko.
Neyse devam et bakalım. Oğlum polis bizi niye arıyor ki lan?
Jesus!
Ya bir çekil ya. Polis niye bizi arıyor ki acaba?
Are you kidding me?
Ya bir gidin lan. He he. Ya he he. Yakalayamadınız lan. Oğlum bu kim lan geldi buraya?
The stuff all in there.
Sure is. All safe and sound. Whole truckload of it.
A lot of wives and mistresses are gonna be happy when their men get a hold of those, huh?
Oğlum hayırdır lan, kaç kişi çalışıyoruz lan biz?
Whole city's gonna be hard in a few days' time. Who's this?
That's my boy Niko.
Kim bu lan diyor.
He's an absolute savior.
Bu benim arkadaşım Niko diyor.
Couldn't have done it without him.
Nico, come over here.
Köylü diyor bizim.
You work for these Mick bastards?
Miko. Niko. Miko.
Fucking guinea.
I work for whoever's paying.
I might give you a call sometime.
Evet, bu görev bittikten sonra zaten
Get in, Packy.
Hey, I'll catch you around, man.
oyunu kapatacağımı söylemiştim. Ee, bundan sonrasını bir dahaki bölümde oynarız. Ee, iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.